Bir şey söyleyeceğim ya.
Ne?
Bak orada bir tane Ben yanlışlıkla sana vurdum. Neyse bak. Önder göstersin, ben gösteremiyorum. Ayağım çok ağrıdı burada durmakta zaten. Bak aa şurada. Nerede? Burada mı? Gerizekalı. Benim baktığım yönde. Ha şurada. Ha bak orada kendine krallık kurdu.
Tamam hadi gidiyoruz.
Bize saldıracak. Sonra onun bir tane kılıcı var. Onu bulun buna getirin. Tamam mı?
Eve gideceğim. Yemek yiyeceğim. Açlıktan ölüyorum. Lan! Bana kar topu atma.
Aa!
Ya oğlum sen o havada kar topunu nereden buldun?
Yıkıtıcı bu. Gel şuraya. Golem beni.
Ben bir yemek yiyeceğim.
Gel havuzda yükelim ya.
Ben ilk yemek yiyeceğim. İki yemek. Önder.
Ha?
Zengin.
Ha?
Burada netherite ve elmas zırh yok.
Ne? Lan?
Netherite zırh yok. Elmas zırh yok.
Lan nasıl?
Vallahi.
Bir rüzgar saldırısı açacağım. Bam. Yıkıldı hepsi.
Ya da havuza girelim.
Gel. Ya bari havuza girelim bakayım.
Golem. Orada bir yazısı var.
O ne lan orada?
Aa!
<laughs> Gel gel.
Ya bir okuyamadım.
Z Z S S G R M.
İzinsiz girilmez. Lan!
Sen nereden biliyorsun lan?
Ya çünkü birleştirdim o Ya nasıl atmayı başardım ben çok merak ediyorum.
Gel buraya.
Gerçi
Bence bu niye bu kadar böyle yosunlu kırık böyle?
kasak.
Lan geldin mi? Nereye kırdın?
Ya kıramazsın yani.
Gel. Bak bir şey olmasın.
Kıralım oğlum.
Gel. Neresi lan burası? Lan.
Yam yam yam. Hiçbir şey yok.
Gelme.
Ay. Ne var?
Gel de burası nereye gidiyor oğlum?
Oğlum ne diyor?
Gel atla şimdi hop.
Allah.
Atla.
Biz buradan nasıl çıkacağız?
Dur bir fener alacağım. Ne olur ne olmaz.
Ölürüz.
Gel beni takip et. Buraya atla. Gel sonra.
Su yok ki. Allah! Su olsa gerek.
Neyse gel.
Su olsa gerek.
Sonra buraya alçak düşüş, sonra buradan buraya.
Allah! Ah, tamam. Ya yine bir yer.
Gel buralardan geçelim.
Ben yemek yiyeceğim.
Lan bu ne?
Ay!
Tavuk. Tavuk jokeyi.
Dur oğlum.
Öl lan. Dur ve öldüreceğim uzaktan saldırı yaparak. Neyse lan. Hadi gel. Tavuk.
Niye öldürdün?
Açlıktan kırılacağım. Gel bu.
Karpuz var. Ev var.
Evde dikkatli ol dur. Dur ilk önce ben ineyim. Sağ taşımaz bu ikimizi. Bir tane kılıç, bir tane de kitap buldum.
Bir dakika dur. Mısra bana ver. Kitabı ben okuyacağım.
Ya ben okuyacağım. Bakayım ne diyor. Bugün sığınakta ilk günüm ve ailem geldi. Bakayım öbür sayfalarda ne yazıyor. Mağara yıkılıyor, kaçın sığınak. Sığınak yıkıldı diyor. Lan!
Burada bir şey yazmıyor.
O büyük!
Allah. Ne yapacağız? Kitap düştü.
Ben buradayım.
Atlıyorum, korkuyorum.
Atlama gerizekalı.
Oğlum.
Lan ben aşağı düşmemiş miyim?
Bak.
Pingim var herhalde. Neyse gel. Gel.
Ah.
Hayır. Bırak bırak.
Ya çok da şey değil.
Ah! Hayır.
Düşme gel. Bak senin bir içeceğim oraya göreceksin. Ne? Gel şuraya.
Biz bundan nasıl çıkacağız?
Hop. <laughs> Gel. Lan burası nereye çıkıyor? Oha. Acunlar hayran diyor. Acunlar hayran diyor. Gel.
Lan! Son anda karpuz yiyeceğim.
Gel buraya. Gel. Ay. Ay.
Ay ben bir kardeşim.
Ah Rani. Gel buraya.
Rane mi?
Granit. Üçlü basamak. Bam. Dur bir dakika. We and you. Alice Lion we
Üçlü. Bende üçlü mısrak var.
Ya ne yapalım onu, bizim yukarıya çıkmamızı mı sağlar o?
Ya belki ileride yardımı işte. Ya bir tane kora benzer bir şey falan. Ne ihtiyacımız olursa.
Sıçtın. Sıçtı sıvadı.
Oha ne diyor?
Sıçtı sıvadı.
Allah.
Allah Teala.
Gel!
Gel lan buraya. Ya sen oraya pis oraya kim sıçtı?
Ya pisi biraz sıçamaz gelir. Abi çabuk gel. Yukarı çıktım ben.
Lan sen nasıl yukarıya çıktın Allah'ından anın.
Ya işte bu şekilde.
Allah.
Hadi gel, akşam oldu.
Oha! Burada Morty Excalibur'un kılıcını buldum. Geliyorum.
Oh, geldin ya.
Gel. Al sen de bir tane. Allah arkada harra. Girelim bakalım hapishaneye. Rar rar rar. Gel ya, bunu başkana götüreceğim ben. Ah! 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 Yere zıplayıp yapacağım. Ah!
Allah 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 speaker zaten Allah.
Ben bunu başkana götürüyorum.
Bu ne? Sen kimsin?
Oha, çok güçlü bu. Baksana.
La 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 la.
Bu kılıç çok güçlü. Tek atıyor.
Hayır.
Bak.
Gol.
Golemle savaşacağım.
Çok tek atıyor. Golem şansı değil.
Dur bir, goleme tek atmıyor ama. Bak.
Sudaysa sıçar.
Bak, tek atacak köylüye. Ne oldu? Ben gidiyorum bunu şeye götürme. Sen de orada ölürsün. Bu ne lan? Zombiler var. Hayır. Kapı.